Hepsini yazdım buraya. Kileri haftada bir kontrol edeceksin. Soğuk hava deposunun termostatına güvenme. Arada bak hep. Bozulur mozulur. Etler ziyan olmasın. Hafta sonu üst bahçeye gübre atacaksın, unutma.
Tamam.
Yabani otları da temizle. Nesrin, gece yatmadan vanaları kontrol et. Unutma.
Yukarıdakilerin hiçbiri farkında mı değil? Yoksa gitmemizi mi umursamıyorlar?
Bihter Hanım söylememiştir kimseye. Yoksa Nihal on kere gelirdi aşağıya.
Belki de o da istiyor gitmemizi.
Nihal'in haberi yoktur sanmıyorum.
Neyse ne, Adnan Bey'i bekler gideriz. Vedalaşırken öğrenin nasıl olsa Nihalcik'te.
Geldiler.
Siz durun şimdi, durun, durun, durun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Efendi. Konser var.
Adnan Bey, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Ne o, bir yere mi gidiyorsun?
Ee,
Gir içeride konuşalım, gir. Neler oluyor?
Adnan Bey, biliyorsunuz burası bizim iş yerimiz değil, evimizdi. Yuvamızdı. Ömrüm neredeyse burada geçti. Bir gün kırılmadık. Hep iyi, nazik muamele gördük. Ekmeğinizi yedik, suyunuzu içtik. Ama artık gitme zamanı geldi. Hakkınızı helal edin.
Hiçbir şey anlamadım. Durduk yerde niye gitmek istiyorsunuz? Bir problem varsa konuşalım. Çözmeye çalışalım önce.
Ee,
Bihter Hanım bizi kovdu efendim.
bizi artık bu evde görmek istemediğini söyledi.